Evet arkadaşlar, Dacia Spring elektrikli. Şöyle önden görünüş. Sisler, farlar, jantlarımız kapak 14 inç lastik. Buralar plastik değil, yapıştırma. Şöyle. Bagajımız Clio gibi hemen hemen. Şöyle. Arka diz mesafesine bakalım. Evet, arka dizler 1.75 boyum var. Dizim hemen hemen dokunuyor. Araba biraz dar. Bayağı dar. Arkada iki kişi rahat olur ama üçüncü kişi sıkışır diyebilirim. Şöyle. Burası sert plastik. Arka cam otomatik. Burası krom detay. Evet. Evet, şuradan başlayalım. Burası sert plastik. Burada bir şeritimiz var aksesuar olarak. Kapı kolumuz krom. Cam açma tuşu kapıda değil. O da bu tarafta. Gösterge panelimiz. Direksiyon plastik, deri değil. Burası sert plastik, sert, sert, klasik Dacia. Burada bir gösterge ekranımız var. Vitesimiz burada, elektrikli olduğu için. El frenimiz. Evet, şu şekilde. Tavanlar, iç aydınlatma, havalandırma bir burada var. Şurada ve diğer tarafta. Gösterge panelimiz de bu şekilde. Standart elektrikli Dacia Spring. Evet, burada bir çakmaklığımız var. Evet, burada diğer tuşlarımız, sabitleme, Yani arkadaşlar araç çok dar, çok küçük. Evet, burada bir speaker yeri, hoparlör yerimiz var ama çalışıyor mu, hoparlör var mı bilemiyorum. Kapılarda hoparlör yok. Muhtemelen çalışıyordur onlar. Arkadaşlar aracımız bu. Tek sileceğimiz var. Dacia Spring. Aynalar farklı renk yapılmış. Biraz küçük. Üstlerde şöyle aksesuarlarımız var. Çift renk. Evet arkadaşlar, aracımız bu.